Merhaba arkadaşlar. Bugün Raft Survivor'a, yani denizin ortasında hayatta kalıyorum'a devam ediyoruz. Size bunu üç bölüm çekmiştim. O iyi görüntülendiği için bir bölüm daha çekmek istedim. Tüm eşyaları yapmıştım ama palmiye ağacını kırınca palmiye ağacı gitmişti. Hatırlıyorsunuz. Şurada bir hamam vardı. Bir tane olta yapmıştım eşya tutmak için. Ben şunu bir şuradan alalım. Bölüme çıkarsa olta atıp alayım. Ha. Olta yapmıştım arkadaşlar. Ve eşya yakalamak için. Bakın böyle. Ha, böyle çekebiliyorum eşyaları. Ah, iyi ki toprak çıktı. Şunları alayım, bunu kırayım. Sonrasında bunu buradan biraz uzatayım. Arkadaşlar suya atlayınca megalodon geliyordu. Kitapta da var. Megalodon. Bu gördüğünüz megalodon geliyor suya atlayınca. İlk bölümünde gösterdim. Adını uzattığıma göre şimdi tekrardan koyayım şunu. O tarafı arkadaşlar balıkçılık yapmak için kullanıyorum, diğer tarafı. Bir adet kılıcım ve şeyim var. Özel eşyalar için olan bir crafting table'ım var. Bu palmiye ağacı kırıldı ama. Aa, bakın şunu yapmamıştım. Yapalım. Bu ne şimdi arkadaşlar? Bunu anlayamadım da ben. Ha, böyle arkadaşlar böyle güzel balıkçılık platformu olur. Tamam. Sonra şunu da bir sandığa koyayım. Şunları tekrar toplayayım. Birazdan toprak çıkarsa yine bir palmiye ağacı yapacağım inşallah. Aa, batıl çıkmış. Arkadaşlar birkaç tane daha batıl topladığımda sonra bunları birleştirip bir şeyler yapabilirim. Az palmiye tekrar alayım. Biraz uzatayım şu kısmı.
Yok arkadaşlar. Hayır, suya düştüm. Çık sudan, çık sudan. Köpek balığı gelecek. Hayır. Hayır. Lan tersten düş. Mek nedir? Oh, kurtuldum. Yok arkadaşlar, bir daha denemem öyle bir şey. Az daha ölüyordum. Öyle arkadaşlar, çok uzun kaldığımızda suda geliyor köpek balığı. Ha, şimdi oltayla geri alayım şunu. Alamıyorum ki. Arkadaşlar oltayla itemleri kendime doğru çekebileceğimi biliyorum ben. Yok, onu çekemiyorum. Alıp geri alayım. Heh. Gerilim müziği çalıyor arkadaşlar. Duyuluyor mu videoda bilmiyorum ama. Uf. Kurtuldum. Bir kez daha. Durun arkadaşlar, atlayıp alacaktım da onu. Sandık gitti ya. Alamadım. O hazine şeyi geliyor. Gel gel gel. Ve bir tane daha aldım bundan. Ya hatayla yelkeni aldım. Ha. Tamamdır arkadaşlar, iyi gidiyorum. İyi, al şunları, al şunları. Şuraya bir şeyler takılmış mı? İyi, yaprak. Hmm.
Başka özel craftinglerden neler yapabiliyorum? Boss map için bir sürü harita lazım. Fishing net yapabilirim. Bu laf bana. Ha, plastik blok, raft blok, palm blok, plastik blok yapabiliyorum. Raft plastik blok yaptım hemen. Arkadaşlar şimdi bunlarla bunlarla böyle koyayım. Ha, güzel de durma değil arkadaşlar. Dur şu aşağıdakini oltayla alayım hemen. Bu arada arkadaşlar hiç ilerliyor gibi hissettirmiyor. Arkadaşlar ilk bölümlerde size köpek balığını göstermiştim ama bu bölümde göstermeyeceğim. Çünkü çok riskli oluyor. Palm için bir toprak gerekiyor. Sandıkta var mıdır? Sandıkta da toprak yok ki. Nereden bulacağım ben toprağı? Hı. Şunu bir alalım. Hı. Tamamdır. Şu yaprağı bir alalım. Neyse kaçırdık, hemen geri çıkalım köpek balığı gelmeden. Ben de niye oltamla almayı denemediysem. Arkadaşlar çıkmıyor, takıldı. Ah, çıktım. Git seni kötü köpek balığı. Git. Arkadaşlar ya yaprağı almak için atladım da alamadım, kaçırdım. Tüh. Ben de arkadaşlar harbi biraz akılsızlık ettim. Oltamı kullanabilirdim. Yani elimde olta var. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir toprak lazım. Bir tane de toprak çıkmıyor bana. Durun arkadaşlar, bunu nasıl şöyle düz yapacağım? Hayır. Hamam gitti.
Benim de herhalde bugün eşyalarımı suya düşürme günüm arkadaşlar. Oh. Tamamdır, şöyle koyayım. Şöyle yatalım biraz. Gündüz oldu. Oh, sonunda toprak. Palm tree'mizi koyalım. Palm tree'mizi de dikmek için şöyle palm tree herhalde coconut falan düşecek. Palm tree'mizi de şuraya dikelim. Oldu arkadaşlar. Artık bir palm tree'miz de var. Hemen şuraya takılanları alalım. İyi, güzel toprak. Şuradan da biraz eşya toplayalım. Oltayla oradakileri alırım. Şu uzak yerlerdekini almaya çalışayım buradan. Yetmedi. Durun arkadaşlar, önüme bir tane toprak ekleyeyim. Ah, şimdi oldu. Şimdi daha uzağa aynen daha rahat atabilirim. Şu anda atacağım arkadaşlar. Bir şey takılınca çekerim. Böyle de biraz takılsın da ben alırım gibi oluyor. Allah! Ya yine mi suya düştüm? Bu bölümde kaç kere düştüm? Arkadaşlar bu arada yüz abone olmamda yardımcı olursanız sevinirim. Son kırk abonem kaldı. Aa, bu videoyu izliyorsanız ve abonem değilseniz Allah rızası için abone olup like atın arkadaşlar. Hadi abone olup like atmazsanız da bari videoya dislike atmayın. Ama arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Neyse hemen crafting table'dan kendime zırh yapabiliyorum bu arada. İyi, bende pantolonla ayakkabı yoktu. Setimizi fullleyelim. Bir tane de balta yapalım. Tamamdır. Ya yine mi? Bıktım şu suya düşmekten.
Arkadaşlar şu yelkeni de bu bölümde kaç kez düşürdüm. Ha, şimdi zırhımı fullledim. İyi güzel gidiyorum arkadaşlar. Şunları da alayım. Şuradan biraz da balık avlayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Balık niye avlıyorum? İtem avlayıp. Şunu da al. O sandık ne çıkacak acaba? Tamam güzel güzel. Yapabil. <laughs> Ya arkadaşlar bıktım şu, şu yelkeni kırmaktan. Yapabileceğim eşya var mı? Ha, bir tane daha fishing net yapmama gerek yok diye düşünüyorum. O işimi görüyor. Hmm, neyse başka bir şey yapmayayım. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.